Merhaba sevgili magazin severler. Gündeme bomba gibi düşen bir aşk iddiasıyla karşınızdayım. Bir süredir Miami'de tatil yapan Danla Bilic, daha önce sosyal medyada atıştığı Reynmen ile aynı yerden paylaşım yapınca gündeme bomba gibi düştü. Reynmen ve Danla Bilic arasında aşk olup olmadığı ise merak konusu oldu. Danla Bilic ve Reynmen sosyal medyanın gündeminde. Bir süredir Miami'de tatil yapan Danla Bilic, Miami pozlarına devam ederken aynı pozun bir benzeri ise Reynmen'den geldi. Sosyal medya fenomenlerinin aynı yerden paylaşım yapması aşk iddialarını da güçlendirdi. Daha sonra ikili aynı gözlükle de poz verince sosyal medyanın konuşulan konuları arasına yer aldılar. Danla Bilic ve Reynmen'in pozlarını görenler ise ay yakışmazlar, yok ya aşk değildir yorumlarını yaptı. Sizlerin bu konudaki yorumları nelerdir? Videomun altındaki yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.